Stratix kanalından selam herkese. Ben Serdar. Bugün Hippogriff ile beraber sizlerle, Allah belanı 136 olmuş bile. Olur öyle şeyler. Şöyle hepsini 4'le. Bugün sizlerle birlikte tabii ki 1v1 Hippogriff, böyle değişik ellemeli bir şeyler olacağını düşünüyorum. Zaten aşırı güçlü bir klan olduğunu bildiğim için 1v1'de kesinlikle çok rahat geçeceğinden eminim. Bir tek rush problemleri bir tık sıkıntı yaratabilir de onun dışında bence gayet güçlü bir klandır. Hani erkenden kan falan basmaya başlarsanız ki bence bayağı güçlü olacağına ben inanıyorum. Ki şöyle bir tık geç scout'a başlayacağız ama olsun. Böyle yapınca bir tık daha az kaynak harcıyorsunuz diyebilirim hani. Yani inşallah doğru yapmışımdır tabi de başa şöyle. Ve bu videoda sizlerden bayağı bir feedback'e ihtiyacım var, hani geri bildirime. Hani eski videolarda ben bir zamanlar şey yapardım, hani çok fazla yapmasam da konuşmadığım yerleri kesip sadece böyle işte önemli anları koyduğum bir edit şekli vardı biliyorsunuzdur. Hani silent cut deniliyordu sanırım. Onu geçeyim mi geri yoksa gene dümdüz indirip atayım mı? Çünkü gerçekten eski şeyleri izlediğim zaman özellikle o tarz videoları, video çok daha akıcı geldi bana, hani daha oynanılabilir ne ya? Daha izlenilebilir bir oyun gibime geldi. Bu arada ben gene bir şeyler unutmadan şöyle yapalım bari. Ben niye alamadım 2 saat orayı, neyse boşver. Ki burada gemi enkaz da çıkmış, müthiş. 9 olduk. Hemen şöyle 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 insan da çıkartalım. Şöyle olabildiğince hızlı şey yapmadan, insanlara hastalattırmadan diğer şeylere de atayım da yemek yerine sıkıntı çıkmasın. Yani evet, feedbacklerinizi bekliyorum. Onun dışında normal klasik gameplay. Şöyle şeyde yapıştıralım. Yemek yerine hiç kimse hastalandı mı? Hastalanmadı gibi, güzel. Aynen. Derken buradan bir saldırı şöyle topla. İki vuruş al kaç. Ondan sonra bir daha vurdu, bir daha al kaç. Gördüğünüz gibi hiç kimseye yaralanmadan direkt şey yaptık. Lerden birkaç tanesi oyunda. Ama keşke birazcık şey yapsaydım. Güzel olurdu. Buradan bir yandan eve atalım da şey olmasın. Unutmayalım sonradan. Ki buradan zaten odun çıkacağı için bir tanesini şey yapabilirim. Eve atayabilirim. Bunu da direkt tarvaneciye ata. Hızlıca insan çıkartmaya devam edelim. Hiç hız kaybetmeden. Bu iki yeri kestikten sonra zaten direkt Legion açılacaktır. Ki bu Legion da bizim bayağı bir işimize yarayacak. Evet. Aslında bir farklılık yapıp bir anda liderlik yakışık. Liderlik bu klanda gitmez gibi. Hani her ne kadar denemesem de sanırım şey olmuyor. Yaptığınız forge'lar şefe gitmiyor diye biliyorum. Yani kraliyet klanlarında özellikle. Şöyle mangal değil de şöyle bir oduncuyu alalım. Şöyle temizliğe başlayalım ufaktan. Sen de insan ol. Daha doğrusu tarvaneci. 3 tane ruin başlangıcı bizim için bayağı iyi bu arada. Bir tane bölgeye almam gerekecek onun için tabii ki. Birazcık Şeye ihtiyacım var. Bilgiye ihtiyacım var. Bunları dümdüz kafayı koydum. Kayıtlamaya ihtiyacımız yok bunları. Bunları kayıtladığımız gibi direkt 5 taş, ardından full demir. Ki demir nerede? Bu buradaymış. Buradan Legion'a ver rakip görmeden. O şekilde şu anda daha Temmuz'dayız ki bu müthiş bir haber ki çok fazla odunumuz var. Şunların hepsini bir köylüye gönder. Bilgi kassınlar ki bir yandan yemek de kasılsın. Ki bunlar daha az tükettiği için tabii ki daha çok yemek kasıyoruz. Bu da bizim işimize geliyor. Burada nereye aldığımın hiçbir önemi yok. Hepsi aynı olduğu için düşünmeyeceğim. Buradan direkt tutuşturulan kıvılcıma verip kırkoy yaparak burayı geliştireceğim. Hani çok hızlı bir para yeri atmama gerek kalmasın. Onun dışında evet öyle. Şimdiden kararlaştıralım. Buraya yemek yeri, buraya para yeri, buraya da para odun atıyoruz herhalde şu ikisinden bir tanesini. Aynen öyle. En mantıklısı bu şekilde. Hatta ben şu toplayıcı merkezini yapayım. Daha şey olsun. Yemek kasalım da şu bölgeleri alalım. Hani tek bölge olmaktan çıkalım. Şöyle zınk diye verdik. Şöyle bir harabemiz şey olsun, hemen artık açılsın. 5 taş olduk, hemen demire gönder. Evet, daha şey gelmedi. Gelsin ha. Şuradan kıvılcım. Kırkoy ve çift. Şunların hepsini seçemedik. Direkt X'e basınca hepsi iptal oluyor. Hepsi zaten köylü olduğu için pek bir anlam ifade etmiyor hani. Ki buraya direkt çarşıya yapıştıracağım ben. O yüzden birazcık daha bilgi kasmanın zamanı gelmiş. Şunları geri oduna geri şey yap. Allah sizler değil. Tamam, yetmesi lazım değil mi? Aynen, tamam. Tekrardan toparladık. İki tane vurdur kaçır. İki tane vurdur kaçır. Bir anda. Çok iyi yemek stoğumuz oldu bir anda. Şunu şöyle yap. Bir yandan da paraya da ihtiyacım var benim. Olabildiğince hızlı o para sorununu çözmeniz lazım. Bu klandaki hızlı hızlı mangallarınızı atabilin. Ki ilk mangalınızı her zaman ana yemek yerinize atın. İkincisini para yerinize atın. En sonda işte şey atarsınız artık diğerlerini derken gerçi burada 60 para daha gelecek. İki ruin'le başlamayı çok seviyorum. Ama yeterince hızlı demir çıkartamayacağız sanırım. Burada bir tane şey vardı zaten, köylü yokmuş. Neyse. Bu bitirdiği gibi direkt şey yapacağım buna da. Mangala atacağım. Zınk zınk. Bütün işler çözüldü. Hatta şuradan bir tık şey yapabilirim. Üretim şeyini yok sayabilirim. Ben bir tane oduna ver. Ve ev. Shit. Ev atacak şeyi unuttuk biz. Nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Şunları bir geri salla şimdilik. Şu mangal bir de olsun, bir pistimizi yapıştıralım. Ki zaten 5 demir kaldık neredeyse. Evi buraya mı yapıştırsam? Hadi ana merkeze yapıştırdım gitti ya. Şu anlık yerim yok. Ve yeni bir yer aramaya da uğraşacak şeyim de yok. Bir tane mangal hemen. Artı 11 para, her şey yerinde. Aslında buradan ocak ustalığına geliyormuşuz. Ha, ben buradan direkt aşağıya refah közüne gitmeyi daha çok seviyorum. Eğer gerçi burada şey var değil mi? Tamam, mecburen buna verdik artık ya. Çünkü buraya da bir tane mangal atmamız lazım bizim. Şöyle.
Buraya da mangal attıktan sonra bütün yiyecek, odun, para sorunumuz çözülecek ki bunu kışın ortalarında ya da başlarında bitirmeniz çok önemli bu klanda. Bu mangalları atma işini. Ondan sonra full zaten insan biriktiriyorsunuz ki ben burada bir tık yavaş yavaş insan biriktirdim diyebilirim. Yani toplamda 18 kişi olması lazım normalde. Hani 18 civarı, ben bir tık az bastım, 16 bastım ben. Ki bak burası bir tane eksi bir tane var. Daha buraya atayamamışım bir kişi. Sonrasını bu mangaldan sonrasına basacağım. Şöyle o yüzden daha hızlı yapmasına yardımcı olsun. Burayı da bitirdikten sonra bir mangal daha geliyor. Bu da yiyecek sorununu kökten çözecektir. Yani beklediğim gibi çözmedi ama çözdü sonuç olarak. Hemen para yerine gönder. Burası da fullensin. Ve bu AFK kalıyormuş hemen. Düzeltelim. Gerçi hep buradan saldırı geliyor. İlk başta burayı kazdırsam daha iyi sanki. Ve oyunun müthiş bug'larından bir tanesi. Buldurttuk şeyini. Ondan sonra artık manastır vesaire. Daha böyle diğer şeylere gideceğiz ki asıl benim gitmem gereken şey şu anda bilginin ta kendisi. Bilgiye gidip hızlıca şu refah közünü açmam lazım ki asıl güç patlaması o zaman başlar. Da şefe vurun lütfen. Aynen öyle tahmin ettiğim gibi. Ya ama problem yok. Güzel. Bayağı iyi durumumuz şu an. Bir tane daha. İnsanlar ne zaman çıkıyor? Şöyle bir tane olabildiğince insan atsam atmam gerekiyormuş ya benim gerçekten oyun başı. Şu anda insan yokluğu çekmekteyiz. Neyse burayı aldıktan sonra bu harabeyi alınca muhtemelen burayı açmış olurum ben çoktan. Burayı açtıktan sonra da zaten direkt refah közü kalıyor bir tek. Buna da verdiğimiz zaman asıl güç patlamamız o zaman başlayacak. Hani asıl ekoya o zaman geçeceğiz. Ki aslında manastırın şu şeyine basmaya gerek var mı diye düşünmekteyim ki adam hala ortayı bile açmamış. O da sanırım ortaya gitmesi gereken bir klan oynamıyor. Ve o da şey verdi. Trade Win zaferi bir şey yok değil mi? Genellikle bu civarlarda başlıyor ve buraları eğer kontrol etmezseniz rakip bir anda kazanabiliyor. Yani ben çok kez öyle kaybetmişliğim var. Onun için siz dikkatli olun. Hani baktığınız trade win'i falan böyle artmaya başlamış, direkt koşun. Direkt rush'ı oynayın. Zaten trade win'i eğer hızlıca rushlamaya çalışıyorsa bilin ki çok düşük bir savunması var ki adam ama şey verdi. Legion'a verdi. Bence bu da Clear klanı oynuyor. Şey Clear demişim. Gelişim klanı oynuyor. Yani şöyle 120'ye de buraya aldıktan sonra olay bitecektir bizim için. Bir yandan gerçi buraya bakmıştım değil mi? Fuck olmuyor. Keşke buraya bakmasaydım ya. 2 saniye beklesem. Şuralara bir yere yapıştırsam daha kafili olurmuş. Sıkıntı yok. Olur öyle ufak tefek hatalar. Allah da belanı versin senin kurt gibi ya. Abi benim bir ara burayı açıp clearlamam şart. Belli ki %1 milyar kurtini var burada. Yani şuraya tutuştur da yapıştır. Bir yandan ev atmam lazım.
Farkındayım. Şu anda şey olmuyor. Nüfus büyümeyecek birazdan. Hani şöyle bir tık bekletsem ne olur en kötü. Bir anda geri mutluluğa ver. Birazdan çözeriz biz bu şey işini. Normalde ben bunu merkeze atıyorum. Bu manastırı. Ki bir tane daha mangal basıp hem şu mutluluk şeyinden faydalanalım hem de şey daha okey oluyordu. Ama yapacak bir şey yok. Manastırı buraya bir yer atmam gerekecek. Hatta atayım şimdiden, heal'a ihtiyacım var. Adam bir anda saldırırsa şey olmasın. Bir yandan da ne olur ne olmaz diye her ne kadar Legion'a verdiğini görsem de gerçi şey olmuyor. Kırmam gerekti. Gene de benim artık kamp basmaya başlamam lazım ki bunun için şu oduncu yerimi geliştireceğim. Daha fazla oduna ihtiyacım var. Şu anda artı 30 pek yeterli durmuyor hani. Bütün hepsi şu tutuşturmaya gidiyor ki bu da bizim istemediğimiz bir şey. Ama şu anda para olarak aşırı iyi durumdayız. Hani o kadar iyi eko yaptık ki eğer 801'de bir aş yemezsek 802'de şey yaparız. Yani şu anda buralar açık olmadığı için hani bir ara açmam gerekiyor benim. Hatta şimdi açmam gerekiyor tam olarak. Ki bunun için iç kale artı şey yapabilirim. Direkt şapeli geliştirebilirim. Şöyle bir tane şey ver. Çarşıya ver. Bu çarşıyı ben bununla yapmayı daha çok seviyorum. Hani trade atamıyorsunuz hiçbir türlü. Bari şey yapın, hani buradan kaynak maynak alırsınız. Ve evet. Burayı geliştirdiğim için şurası hiçbir türlü artmıyor. Ama yandan bakın en azından 22 mutluluk ve artık artı 7 alıyoruz ki bu da bizim için bayağı iyi bir şey. Buradan bir refah közü tutuştur, ardından refah közü, ondan sonra 802'den sonra ifret yeminine veririz. Ya da ifret değil de kıtlığa mı versek? Yani eğer 802'nin başında ordu basmaya hazır olmak istiyorsanız şu kıtlık yemini daha mantıklı. Yani çünkü size 10 taş 10 demir veriyor ki ikinci demir madenini kasmanıza hiç gerek kalmadan direkt bütün forge'larınızı basabiliyorsunuz. 10 taş da zaten bir tane daha şu özel kamptan geliştirmenize olanak tanıyor. Olanak tanıyor. Aynen, tam doğru söyledim. O ikisi birleşince de zaten güç patlaması kaçınılmaz oluyor. Ya şu sorunları çözün ya. 2 saat şey gibi arıyorum. Neyse. Mustafa Bros çok iyiymiş lan. Şöyle bir tane manastırı dikelim artık biz. Varsa izinleri tabii ki. Oyun izin verirse dikeriz. Hani maazallah gene bir şeymeye çıkar. Allah korusun. Ki benim gibi siz şu refah közüne bu kadar geç vermeyin. Şu anda Temmuz'un şeylerindeyiz. Ağustos'a gireceğiz yakında ve aşırı az. Hani aşırı geç bir refah közü. Hani buna ne kadar erken verirseniz o kadar daha hızlı para kasarsınız ki para demek asker demek, biliyorsunuz ki adam soyluya çıktı, güzel. Ben de birazdan manastırımı dikeceğim. Bir anda şey de geldi. Artı 9. Ama o gelmesin ya. Acilen şefi yıllamam lazım. Ben böyle çok şef kaybettim. Ben ilk başta etrafımı açacağım. Hani rakibi ya da ortaya gitmeyi düşünmüyorum.
Ki manastır tamamlandı. Hemen hemen şefe, hemen şefe. Olabildiğince hızlı şefe. Şöyle şunu da heal'lat. Daha doğrusu şuraya da maden kazmaya gönder. Ki ben sanırım şey yapacağım ya gerçekten. İç kale artı bunu basacağım. Ondan sonra kamp derken. Gerçi ben hiç rush'a falan hazırlanmadım. Ama düşünmüyorum rakibin rush'a geleceğini. Dediğim gibi. Çünkü herhangi bir scout belirtisi bile yok hani. Scout belirtisi olmadığına göre demek ki adamın gelmeye niyeti de yok. Buradan tabii ki mutluluğa devam. Daha çok people. Daha çok people, daha çok asker demektir. Yani daha çok üretim gücü demektir hatta. Bu kalabalık klanların ekosunun güçlü olmasının mantığı da buradan geliyor zaten. Hani adam çoğu strateji oyununda bu böyledir hani. Ne kadar çok işçiniz varsa o kadar çok üretmeye imkanınız vardır. Hop bir anda sonda artı 20 şey. Tam 900 paradayız. O güzel. Şöyle diğer etrafımı açacağım dediğim gibi daha şey açtığını görmedim. Bakayım gene şey zaferine gidiyor mu bir zafere. Şanı bayağı iyi durumda. Ve bu yükseltide anlayacağıma göre hani iki bilgi fark atmış olma olasılığı var mıdır? Vardır gerçi ya, o da var. Hani bir an diyeceğim aslında geyik mi var karşımızda diye de. Yani bence 802'nin başında saldırmak ister bu. Ben şimdiden kampları hazırda tut. Şöyle 168'e bir tanecik daha şey şundandan. Ondan sonra hatta şuraya bir tanesini kırıp iç kale basacağım ben. İç kale basayım ki hani artık ben de 200 şan olayım Allah'ın izniyle. Ha. Hani 200 şanın bir olayı yok da şeylerimi basarım. Muhafızlarımı, özel muhafızları. Ki aynen. Buradan direkt kıtlık yeminine vereceğim ben ki şey olsun. Şuradan forge'larımı basayım. Evet. Şöyle şunu da bas. Tamam, müthişiz. Bencelik. Orta şurası. Gitmeye gerek var mı? Yok. Etrafımızı açmayı tercih edebiliriz. Ve insan birikmediği için şu ya. Olur öyle şeyler. Anne saldırıyor. Ya şu, sırf bu yüzden ünite kaybedersem bu arada bağırırım. Gerçek anlamda bağırırım. Aynen, şef klasik hasta oldu. Tamam, okeyiz. Şöyle bir tane daha hemen şey. Maalesef şu anlık şey yapamıyoruz. O yüzden şunları bir geriye çekelim ki şey olsun. Daha fazla bilgi yapsınlar en azından. Bilgide bir yetişelim adama. Gerçi bilgide ben zaten öndeymişim. Olsun gene de. Bu da bug'a girdi gene. Oldu mu? Tamam oldu. Buradan alev yenile, kıtlık yemini. İki taş daha biriksin, ondan sonra forge'lara başla. Forge olarak ben genellikle şu üçlüyü basıyorum. Hani arkçı zırhlı yelek ve zırh parçalamaya veriyorum ki hani bence bayağı iyi oluyor. Bayağı iyi üçlü oluyor bu. Hani zırh parçalamayı okçuya veriyorsunuz. Bu ikisi de zaten defansif olduğu için arkçıyı da şey bir yanda. Buradan şu şeye verdim. Tamam, sıkıntı yok. Hastalıktan kırılmıyoruz. Değil mi? Aynen. Tamam, kırılmıyorsak o zaman şöyle gene insan yapalım şunları. Daha doğrusu mutluluk şeyini. Ki ben şu anda niye eksi 18 diyorum?
Güzel soru. Eksi 14. Benim o zaman bunu hiç basmaya bırakmamam lazım ki artık ortaya açalım ya biz. Artık ortaya açalım, zamanı geldi artık. Şuradan aslında 5 taş daha kazabilseymişim güzel olurmuş ya. Burayı da alırdık. Böylelikle daha fazla şey yapardık da gerek yok. Dediğim gibi 801'in başında amaç saldırmak. 802'nin başında pardon. Onun için forge'lar hazır, şeyler hazır falan filan derken tam %25 daha uzun sürdüğü için şey de olmuyor, problem de olmuyor. Yani bir tık hızlı açmak için şu kampı geliştirebilirim. Şöyle etrafımı clearlayıp 500 askeri deneyim de olabilirim. Bu da bir seçenek. Çok fazla seçenek var. Evet, forge'lar birikiyor şu anlık. Bir tanesi basıldı. Tam forge'lar basıldığı zaman hani hem scout kampını geliştirip hem de kampların hazır olmasına şey yapacağım. Hatta direkt artçıya verdim ben. Yani başka şeye gitmeyecek, bu belli. Aslında 500 şana çıkabilirseniz asıl bu klan güç patlaması yaşıyor. Hani 500 şana çıktıktan sonra bu askerler %5 ekstra savunma ve saldırı gücü kazanıyor. O aşırı kırık oluyor. Hemen şöyle ortaya açalım artık biz. Ha, burası orta değil mi? Çok emindim orta olduğuna. Neyse, olur öyle şeyler. Evet. Galiba benim kobaltların içinden geçmem gerekiyor ya. Ben burayı o kadar açtım da. Eğer burayı geçersem hem şan gelecek, ekstra şan. Hem 500 şana daha yakın olacağız. Hem burayı alıp hem bunları temizlersem kaç gelir? Bayağı bir gelir aslında. Evet, gene bir Kürt saldırısı. Bir de o 3 bilgiye daha verebilirsem, şey de verebilsem var ya, ifret yeminle aşırı güçlü olacağız. Ha, tabii ki o kadar eko oynamaya gerek var mı? Hiçbir fikrim yok. Şu anda zaten 1500 paramız varmış ya gerçi. Sadece var, siz oradan hesap edin bizim ekonomiyi. O zaman şuradan bir tane kamp geliştirdim. Kamp dediğim işte şey, anladınız siz. Ve evet, müthiş. Hiçbir şekilde şey atamıyorum. Nasıl yaparız? Gerçi burada şey var, aynen burayı okçuya basabilirim ben. Okçuya verdiğimiz zaman da ise yani aynen bu kadar. Bir şey olmayacak sizde. Bir şey beklemeyin benden. Artık okçu basabiliyor hale geleceğiz. Şöyle bir Eko'ya gittim ya ben. Eko olmayı istiyorum ben. O yüzden alev püskürtmesine verdim ki şuradan %8 daha az şey yapalım. Maliyet azaltalım. Tamam, biz buraları keseceğiz belli. O zaman şefle şu kurtini artık temizlemenin vakti gelmiş de geçiyordur. Kurtini temizleyeceğim. Ondan sonra buradan birkaç 50 şan falan gelir sanırım. Ondan sonra zaten kampları falan derken bayağı bir şey yapmış oluruz. Biz güçlenmiş oluruz. Ve bu arada şu okçu kampı o kadar güven vermiyor ki bana. Hani rakip direkt buraya saldırırsa okçu basmam iptal olacak. O yüzden çoğu zaman ben merkeze atmayı seviyorum. Şöyle hem bir şu şeyin arkasına saklayalım da direkt o saldırmasın. Hani biliyorsunuz çoğu zaman talihsiz şeyler yaşanabiliyor. Tamam, bu kadar can aslında yeter de artar bize. Şöyle bir tane daha şey ver. Ve şeyden sonra aslında şu bir tane daha köylüden, evet ortaya açtık. Allah da adam bir zafere gidiyor mu? Hala gitmiyor. Güzel güzel. Belli ki fightlayacağız. Hoşuma gider. <sighs> Tamam, şöyle düşünün. İyi yönden bakalım. Pozitif düşünün. Daha fazla bilgi hani ve ben muhtemelen şey yapana kadar bu şeyler olmuş olur hani.
Hop şöyle 2, 4, 5, 6. Şöyle taş kazmaya devam o zaman. Olur öyle şeyler. Timingler tutmayabilir bazen. Gayet doğal. Bir tane daha tutuştur. Artık rakibe geliyor olmamız lazım yavaştan ki. Tamam, 400 şan kesin olduk biz, 500 şan pardon. Ben şurayı aldım. Ufak bir ordu basacağım. Şu kobaltları temizleyeceğim. Böylelikle 500 şan olacağım. Bu 500 şanla da direkt rakibe girişeceğim. Hemen kamplara biz bir basalım. Bir tane okçu, bir tane normal basacağım. Onun dışında evet, bir tane de nöbetçi kampı basabiliyorum ki bu da şey için yeterli ama gerek kalmaz muhtemelen. Şu anda 30 kişilik ordu basamayacağım malum. Şöyle bir tane daha şey yaptım. Adam Rani Lütuf mu? Hangi Lütuf lan? Oyuna yeni şey mi geldi, benim mi haberim yok? Silostalı. Son bir bilgi kaldı. O bilgiye de verdikten sonra hem yiyecek sıkıntısından bir şey olmayacak hem bayağı bir şey olacak yani. Güçleneceğiz bayağı. Normalde bu kadar uzadığı zaman forti falan basıyorsunuz. Hani hoştan kastım işte şu eserlerden basıyorsunuz. Ama ben bu kadar uzayacağını tahmin etmemiştim. Ben adamın saldıracağını düşündüm ve ona göre bir şeyler yaptım. Ve evet, adamı açtık ki adam Kraken. Bayağı güzel bir vs dönecek anlaşılan. Hemen şöyle bir tane normal kamp. 500 şan olduk bile. Kraken demek aslında bayağı uy, para yeri falan da geliştirmiş ama neyse, olur öyle şeyler. Bizi onlar ilgilendirmiyor. Hatta ben Manastır Kilisesi'ni bile geliştirebilirim şu anda bu ekonomiyle. Ve bir kişi hemen yaralanmazsa olmaz. Bayağı bir speküler savaşçının şeyi, evet hatırladım şimdi o lütfu. Adam direkt ona mı gitti ya? O kadar bilgi de önde olmaması lazım. Daha ben ikinci bilgiyi açmadım aynen. Muhtemelen adam lütfu falan bekletti, o yüzden bu kadar geç şey yaptı. Ama problem değil. Ki şu eyvah, speküler savaşçı saldırısı. Şöyle 803'e bir uzatalım ya biz, bir şey olmaz. Bu arada bir gözetleme yapacağım rakibe. Bu rakip klanlara gözetleme yapabiliyorsunuz ya, ondan yapacağım ki bir adamın durumunu kontrol edeyim. Şöyle yeterlidir. Daha fazla taşa gerek var mı? Olsa bile buraya basamam ben. Şöyle bakayım ne kadar parası var, ne kadar şey var ki aslında bayağı olması lazım. Ki kıştan sonra ben buna çok rahat girebilirim. Hatta kışın ortasında da girebilirim. Kraken her ne kadar çok ordu basabilen bir klan olsa da görece şey zayıf bir klan hani orduyu besleme konusunda. Evet. Evet geldi. Sövme şimdi. Şöyle yeterince şey yapsak yeterlidir. Şu anda maalesef parayı tutuşturamıyoruz. Kobalt saldırısı geldiği için tabii ki bunlar oluyor. Neyse hallettik. Şöyle 4, bir tanesini şuraya at, tamam. Aslında bu ufak orduyla bu şey girişilir mi? Yok. Bu arada bakayım kaynaklar ne durumda? 500. Aa, 500 parası var. Tamam, ben daha fazla bekliyordum. O zaman direkt saldırabilirim 500 parası varsa. Zınk diye. Hatta biliyoruz mu ne? Şuraya geliştir. At buraya bir tane daha kamp. 9 tane şeyle beraber 9 okçu şey. 9 muhafız bilmem kaç tane şey.
Tam da zaten şey dönemine denk gelecek. Saldırma dönemlerine denk gelecek. Buradan İfrit'e de verdik. Şu anda bizden şey mezarda. Bizden güçlüsü mezarda. O kadar sağlam bir ekoyuz ki şunları salla. Olabildiğince daha fazla bilgi değil de. Şöyle hızlı şey yaparsak sevinirim. Bunlar da hemen olsun. Ama müthişsiniz siz. En gereksiz yerime saldırdılar ki hoşuma gider bu. Şöyle hemen bütün parayla şeyleri basalım. Hemen şöyle değiştirelim. Bir tane okçuyu buraya ver, bir tanesini buraya ver. Archer. Şöyle olabildiğince fazla şey yapmaya çalışıyorum. Hatta birkaç tane şuradan oduncuyu şey bile yapabilirim. Yemekçi. Yani sırf yemek yetsin diye. Şunları da bas ya. Ordu hazır gibi ama açıktan gidiyoruz. Tam da bunun için işte bu şey veriyorsunuz. Şöyle bir tane 50 şey yapayım da. Hemen Allah Ekber. Artık şu anda bunları kesmenin hiçbir anlamı yok. Onun için sallayacağım. Şu anda sadece rakibe saldırmaya odaklanacağım ki bence rakip gerçi Kraken ya gene kasar. Şöyle bir tane. Bir dakika ya. Tam iki keresteci doğru. Şöyle 16 kişi daha da hani orduyu besleyecek kadar şeyim de var. Yani şu anda bu şeyler bayağı iyi durumda. Bu muhafızlar aşırı güçlüler. Bakayım ne karşılık verecek bize. Bence epik bir fight olacak gibi geliyor. Hatta ben orduyu çekip bir bekletme durumuna bile geçebilirim hani. Şu anda 500-600 param var ve bu şeyi nasıl değerlendireceğimi düşünmekteyim bu parayı. Ay muhtemelen yemek satın alırım ama ya çoğu zaman. Ki bu ordu hayatta kalabilsin. Kaç tane kişi? Şöyle bir tık geri çekildik. Kaç kişi? 11. Tamam, tam bütün convert'le geleceğiz. Bütün her şeyle gideceğiz, belli oldu. 4 tane daha okçu. Daha bir tanesini şey yap. Tutalım. Eyvah bir dakika. Ben buradaki şeyi kapattım değil mi? Allah da beni kahretsin. O zaman şöyle yapalım. Şurayı şuraya çekelim. Şöyle çok da şunu hemen hızlıca keselim de şey olmaz. Ve bir daha saldıralım artık bütün güçle. 300 paramız var. Dert değil şöyle. Birazcık daha yemek satın al. Buraya bir tur daha kes. Ama son şeyle bir daha saldır ve bitir şu şeyi, oyunu. Tam 803'te 20 asker falan filan. Ki daha burada coin da var. Sıkıntı yok o yüzden. Gel bakayım şimdi. Öncekinde kaçtım çünkü tam potansiyelle girmek istiyordum. Onun için kaçırdım orduyu. Bu adam kaç kişi? 12 kişi. Ben sadece 20 kişiyim zaten ki bu biliyorsunuz Kraken'in orduları aşırı zayıf. Sadece kalabalık olduğu için çoğu zaman kazanıyor. Ama benim de şu anda tedarik sıkıntısı adında muhteşem bir debuff'ım var. Ki bu debuff bizi de bayağı sıkıntıya sokuyor. Şu anda şuradan bir şunu geri çek. Şuna şey yapıyor. Ne yapıyor ya burada? Şöyle 112 tane şey bas. Tamam, kaçırdı. Yani evet. Adam son savunmayı direkt buradan yapacak. Bu kobaltlar birazcık daha kapatmazsa beni çok güzel şeyler olur. 20-21 kişi falan filan. 13. Direkt şeyleri atacağım ya ben şu zırhlı muhafızları. Derken bir anda girdi. Şey yapar mı? Keser mi? Keser gibi. Keser gibi de kesemez gibi de. Tamam, bu sefer bu akıllılık yaptı. Şöyle şuralara saldıralım.
Ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Sadece speküler savaşçıları kaldı asker olarak. Aynen, tamam, aldık aldık. Da 11 kişi hayatta, sıkıntı yok. Şöyle bir GG'mizi atalım. Çok iyi fight döndü bu arada. Tam böyle evlere şenlik bir fight'tı. Hemen istatistikleri gösterelim. Adam da hemen hemen bende aynı basmış ya. 18 basmış. Ama tabii ki benim ordu gücüm daha fazla olduğu için ben kazandım maalesef. GG.